Sabah gazetesinin manşetinde önemli bir konu var. Hepimizi ilgilendiriyor. Milyonlarca insanı ilgilendiriyor. Eviniz var, kiracınız var. Kiralar olmuş 10 bin lira, 15 bin lira. Ama sizin kiracınız hala 2 bin lira ödüyor. 3 bin lira ödüyor. 4 bin lira ödüyor. Ama kiralar 15 bin lira. Sizin dairenizin bulunduğu apartmanda yeni kiraya verilmiş 14 bin lira, sizin kiracınız 3 bin lira ödüyor. Bunu nasıl çözeceksiniz? Bunu çözemeyeceksiniz. Çünkü hükümet yeni bir karar alıyor. 2022 yılının 1 Temmuz'dan 2023 yılının 1 Temmuz'una kadar olan süreçte kira artışlarını %25 olarak sınırlamıştı hükümet. Şimdi yeni bir kararla bunun bir yıl daha uzatılacağını söylüyor. Artı kiracısına baskı kuran, kiracısını çıkaran, fiyatı normalde kanunun öngördüğünün üzerinde artırmaya çalışan ev sahiplerine de hapis ve para cezası geliyor. Yani konut sorununu çözemeyen hükümet, konut almak isteyen insanlara bankadan kredi vermeyen hükümet sopasını mülk sahiplerine çevirdi. Burada ne mülk sahibi mağdur olsun, ne kiracı mağdur olsun. Özellikle enflasyonu engelleyemeyen, enflasyonun yükselişine dur diyemeyen hükümet, kira artışlarında bu önlenemez yükselişin temelinde yanlış ekonomi politikaları sürdüren hükümet, burada nasıl vatandaşın kirasının yükselmemesi için veya kirasını ödemek için nasıl bir politikayla enflasyonu durdurum demeden direkt mülk sahiplerini eline almış olduğu kanuni sopayla dövmeye devam ediyor hükümet. Sabah gazetesinin manşetinde fahiş kiraya yasal fren manşeti var. Başkan Erdoğan talimat verdi. Yüksek kirayla mücadele başlıyor. Yeni dönemde vatandaş yapılacak yasal düzenlemelerle fahiş kiraya mahkum edilmeyecek deniyor. %25 sınırı devam edecek. Geçen yıl Temmuz ayında yürürlüğe giren kirada %25 artı sınırının süresi bir yıl daha uzatılacak. Memura kira desteği verilecek. Büyük şehirler başta kiraların çok yüksek olduğu illerde memura il ve ilçe bazında kira desteği verilecek. Ne kadar vereceksin? 15 bin lirada 1000 lira mı vereceksin? 2 bin lira mı vereceksin? Yarısını verebilecek mi? Vatandaş nasıl geçinecek? 3. Fırsatçılara hapis cezası. Yasal düzenlemeyle fahiş kira artışı yapan ev sahiplerine hapis ve para cezası uygulanacak. Şimdi yasaya göre 5 yıllık kiracı eğer bir evde oturuyorsa yasaya göre mülk sahibi kira tespit davası açabilir, emsal değerlerle kira isteyebilir. Bu yasal hakkını hiçbir şekilde aksi bir kanun çıkıncaya kadar hükümet kanun hükmünde kararnamelerle bunu engelleyemez. 5 yılı dolduran kiracılar kira artışıyla kanuni karşı karşıya gelebilir. Onlara tavsiyem, eğer 3000 liraya oturup da eviniz aslında 10-15 bin liraysa 5. yılı doldurmuşsanız 5. yılın sonunda dayatmaya gerek kalmadan mülk sahibinizle anlaşın, yeni bir kontrat yapmak şartıyla anlaşın. Gerçek fiyat 10-15 yerine belki 3 ödüyorsanız 5'e 6'ya anlaşabilirsiniz. Aksi halde emsal kiralarla Mülk sahipleri size dava açar, 5 yılı dolanlar için söylüyorum, altını çiziyorum. 5 yılı dolan kiracılık süresi 5 yılı dolanlar için söylüyorum. Kira tespit davası açar ve gerçek fiyatlarla size ödeme yaptırabilir. Dava açtığı tarihten itibaren geriye dönük de sizden alabilir. Faizleriyle alabilir. Onun için burada hukukçularınıza sorduğunuz zaman da aynısını söyler. 10 yılı dolduran kiracılar, mülk sahipleri isterse sizi kapının önüne koyabilir. 10 yıl bir evde kiracı olan kiracılar için söylüyorum. 10 yıl dolduktan sonra yine yasanın öngördüğü maddesine göre 10 yıllık kiracıları isterse bir düzenleme yapıldı. Mülk sahibi evinden çıkarabilir. 10 yıl oturdun sen diyebilir. Ama yeni bir kontrat yapılmışsa, yeni bir tanzim tarihiyle yeni bir süreç başlamışsa kira kontratında onun 10 yılı dolması gerekir. Yani sen geçmişte 10 yıl oturdun ama yeni bir kontrat yaptık, ben bunu dinlemem, boşalt deme şansı yoktur. Kısacası mülk sahibi ve kiracılar arasında, yani ev sahibi ve kiracılar arasında halk dilinde ciddi kavgalar söz konusu. Baskı kuranlar var. Elinde sopayla giden mülk sahipleri var. Bilinçsizce rest çeken mülk sahibiyle kötü olan kiracılar var. Burada yine bir tavsiyede bulunacağım. Peki Rıdvan Bey, sen niye bize tavsiyede bulunuyorsun? Sen emlak konusunda necisin dediğiniz zaman şunu diyebilirim. 33 yıl önce kurulan bir gayrimenkul şirketinin sahibi olarak, Ra Grup Gayrimenkul Şirketi'nin sahibi olarak ve İzmir Emlak Kulübü Derneği Başkanı olarak, aynı zamanda İzmir'de İlk Müteahhitler Derneği'nin kurucularından birisi olarak, mevzuatları çok yakından bilen birisi olarak tavsiyelerde bulunuyorum. Yani mülk sahiplerinizle iyi geçinin, mülk sahipleri siz de kiracılarınızla baskı kurmayın, onların da çok zor durumda olduğunu anlayın. Yani bir kira bedeli siz 10 bin yapın, 15 bin yapın derken sizin kiracınızın 8.506 lira asgari ücret maaş aldığını unutmayın. Davulu öyle bir denge dengine vurdurmak gerekiyor ki burada moderatörlüğü ben değil, moderatörlüğü hükümet yapması gerekiyor. Hükümetin özellikle vatandaş Avni Bey konut alacak, kredibilitesi var, aylık ödemeleri yüksek ödeyebilecek, devlet bankalarına gidiyor. Devlet bankaları diyor ki 250 bin liradan fazla veremeyiz. Ne demek 250 bin liradan fazla veremezsin? Yani vatandaş konut alacak. Hükümet derhal konut kredilerini açmalıdır. Vatandaşın konut edinimiyle ilgili bu tasarruf hakkı özellikle onlara verilmelidir. Kalkıp da devlet bankalarında, yani Merkez Bankası'nın bankalara %9'la kredi, yani faizle kredi verirken bankalar vatandaşa %2,5, yani %30'larla %40'larla konut kredi faizi uygulayamaz. Onun için kalkıp burada çok özel bir kampanya yapmalıdır devlet, demelidir ki konut satış kampanyası başlatıyoruz. İkinci el veya birinci el sıfır konutlarda. Benim vatandaşım %0,69, %0,79, %1'e kadar yolu var. Vatandaş razı buna. Bu faiz sistemiyle istediği limitte konut alabilir. %90 kredi kullanabilir. Buyurun halkım, bir an evvel çözün ki konut ihtiyacınızı almak isteyenler en azından arz, konut, kiralık konut arzı artsın. Vatandaş da evine sahip olabilsin. Bunu diyebilmelidir hükümet. Ama bunu demediği müddetçe vatandaşın tasarruf hakkına kalkıp diyor ki %25'ten fazla artıramazsın. Buna izin vermem. Peki bankada keş parası olan kur garantisi verdiğiniz insanlar, fakirden alıp da zengine verdiğiniz o faizler, işte onları kalkıp da vatandaşa kira desteği olarak verin o zaman. Veya o paraları tutun, konut almak isteyen insanlara kredi sistemi olarak geri dönüş sağlayın. Yani burada haberden yürüdüm, devam ettim. Bundan sonra hapis cezası ve aynı zamanda da para cezasıyla cezalandıracağız efendim kira fiyatını artıran insanları diyor. Fahiş kiraya yasal fren adıyla bu haber girmiş vaziyette.